I A I A O I A A I A.
Herkese tekrar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet, yeni bir vlog başlıyorum. Az önce sabah çektiğim vlogu attım. Çünkü çok uzun olmasını istemedim. Bir de biraz erken saatte atmak istedim. Onu hallettim yani. Şimdi az önce ben gördüğünüz üzere taze fasulye yaptım. O pişti.
O ne?
Fasulye. Şimdi birazdan makarna yapacağız yanına, tamam mı?
İyi. Ben bir tane, bir tane.
Tamam, yersin. İlk önce tatlı yapalım. Tamam.
Ben bir tane eti soba olması var.
Tamam, yapacağım da olmadı ama da.
Ertesi ben ise onu sandalye.
Tamam. Hadi sen şimdi içeri git. Evet, şimdi tatlı yapacağım ilk öncelikle. O yüzden kamerayı açtım.
Patlar mı?
Aa, evet, tatlı yapacağım.
Hmm.
Hı. <laughs> Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz tatlı olarak bugün? Soğuk baklava yapacağız.
Böyle.
Ben de ilk defa yapacağım ve sizlerle paylaşmak istedim. Ee, nefis yemek tariflerinden baktım ve kolay da bir tarif buldum. O yüzden dedim ki birlikte deneyelim. Belki siz de denersiniz. Bu arada Instagram'dan bana yazıyorsunuz bu aralar. Ee, maalesef bilmiyorum neden hata veriyor migren damlası için. Ee, tekrar resmini çekeceğim ve hani sabitliyorsunuz ya aşağıya o resimleri. Oraya sabitleyeceğim. Oradan lütfen bakın. Birçok kişi yazmış ve hiçbirine geri dönüş yapamadım. Lütfen yanlış anlamayın. Gördüm ama dönüş yapamıyorum çünkü e, Instagram'da bir sorun var sanırım. Resmi yüklemiyor yukarı. O yüzden tekrar resmini çekeceğim ve aşağı migren damlası olarak sabitleyeceğim. Oradan lütfen bakabilirsiniz. Dediğim gibi çok aşırı fazla mesaj gelmiş ve maalesef ki e, Hepiniz, hiçbirinize dönüş yapamadım. Dediğim gibi lütfen kusuruma bakmayın. Bu gece onu halletmeye çalışacağım ve oraya sabitleyeceğim. Yarın, yani bugün bakabilirsiniz. Yani buradan çıktıktan sonra Instagram'a bakabilirsiniz. Instagram adresimi de vereyim. Zeynep Özgür K e, olarak geçiyor. Buraya zaten hemen aşağıya yazacağım tekrar. Oradan bakabilirsiniz dediğim gibi. Tekrar tekrar özür diliyorum. Çünkü birçoğunuz biliyorum bekliyorsunuz. Ve migren gerçekten çok kötü bir şey. Evet, Metehan size kalp yapıyor. <laughs> Şöyle bir göstereyim size onu da.
Ben sen bana bakmadan ben.
Ha, tamam. Evet. Metehan size kalp yaptı arkadaşlar. Sizleri çok seviyormuş. Ee, böyle yani onu da hemen söylemek istedim. Çünkü migrenin ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden de geri dönüş yapamadığım için de içim içimi yiyor. Ama elimden gelen bir şey yok şu anda. Akşama inşallah dediğim gibi e, fixleyeceğim onu oraya. Oradan bakabilirsiniz. Neyse, durum böyle anlayacağınız canlar. Şimdi baklavamızı yapmaya bir başlayalım. İlk önce diyor ki <laughs> Özgür geliyor. <laughs> Ne diyor karıcığım diye geldi.
Ne diyor karıcığım? Kim ne diyor karıcığım? Hemen isim ver bana.
<laughs> Nefis yemek tarifleri diyor.
He. Ay kalbim.
He, ne oldu?
Ay sen nefis yemek tarifleri deyince benim kalbim küt küt atıyor. Çünkü yemek demek masraf demek.
Allah Allah.
<laughs> Yemeyin.
Ay, şerbeti için iki su bardağı şeker, bir su bardağı su, iki su bardağı süt.
Pinti. Çok iki, iki çok yarım. Yarım kullan. Yarım. İzne gideceğiz. Bana artık para lazım. Bu saatten sonra kısıtlama. Işıklara bak. Mübarek şey mi? Santral mi var benim ya?
İyi de karanlık çıkıyorum videoda o zaman.
Karanlık çökünce. Ay kalbim bak, elektrikleri kapatın. <laughs> Kim ne derse desin valla. Bu aylar benim pintilik ayım. Hiç kimse kusura bakmasın, para lazım şu an. Şeyler, bu artılar gelir zaten. Aa, gazı yazacağız bak, unutma.
Gazı yazmama gerek yok, adam geldi yazmaya zaten.
Yollayacağım dedin ya.
Ey, bir tarihi geçtim geçmedim bakmam lazım.
Geçmez o ya. Geçer mi?
<laughs> Şey olayı var arkadaşlar. Avusturya geneline öyle bir e, yazı çıktı zaten. Hatta ben dedim ki kesin belirli insanlara yollarlar sadece yine. Elektrik gaz zamlandığı için, daha doğrusu gaz zamlandığı için her aileye yüz elli euroluk Gutschein yolladılar. Ve e, onu şey yapmanız için yazı e, aşağıdaki sayacı yazıp oraya yollamanız lazım ki yüz elli euro oradan düşsün. Ve geçen hafta da zaten yine gaz sayacını saymaya geldiler. E, senelik senelik gelecek yani. Ya ödeyeceğiz ya ödeyeceğiz gibime geliyor ama ki bu sene yirmi üçten fazla yaktırmadım. En fazla yirmi üç yirmi dörttü. Geçen sene Özgür'le Oğuzhan maşallah. Geçen sene o yüzden ödeme geldi. Ben kıstıkça onlar açtılar otuza. Ben kıstıkça onlar açtılar otuza. Sonra bir ödeme geldi. Maşallah yani.
Neyse şimdi hadi bakalım. İlk önce malzemelerimizi bir çıkartalım. Ee, şeker ve suyla ilk önce şerbeti kaynatmamız lazım. Sütü de sonradan.
Bunda işin var mı?
Ha?
Bunda.
Hayır yok. Şimdi ilk önce baklavalık yufkamızı alalım arkadaşlar. Benim şöyle bir e, yöremden, aslında ben bunu börek için almıştım. Ama vazgeçtim. O yüzden baklava yapacağım. Soğuk baklava yapacağım. Öbür baklavadan yapmayacağım. Ve bunu fıstıklı da yapabilirsiniz, cevizli de yapabilirsiniz, fındıklı da yapabilirsiniz. Ben cevizli yapacağım. Özgür arkadan hareket yapıp duruyor arkadaşlar.
Fıstığa gerek yok gülüm, sen varsın.
Ay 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 ay. Evet canlar, şimdi e, ilk önce şerbetimizle başlıyoruz. Şerbetimize lazım olan malzemeler iki su bardağı şeker, bir su bardağı su, iki su bardağı süt. Şimdi sütü daha sonradan ekleyeceğiz ama ilk öncelikle ben su bardağı olarak bunu kullanacağım. Çünkü bilmiyorum hangi su bardağını kastetmiş bu tarifte. O yüzden ben hani normal standart olarak bu geçiyormuş ya, o yüzden bunu alacağım. iki su bardağı şeker demiş. Şimdi bakalım bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa sizlerle birlikte yapıyorum. Şöyle şu yana geçelim. Evet arkadaşlar, iki su bardağı şekerimi ekledim. Şimdi üzerine bir su bardağı şek- e, suyumu ekliyorum ve altını açıyorum. beş dakika kaynatacağız. Ondan sonra kapatacağız. Bir daha dinlen, yani soğumasını bekleyeceğiz bunun. Vallahi inşallah ölçü doğrudur. Dediğim gibi bardak ölçüsü yazmıyor çünkü büyük bardak mı küçük bardak mı, sadece bir su bardağı yazıyor. O yüzden ben de standart olarak o su bardağını aldım. Şimdi şurasını bir şöyle şey yapalım. Yemeğimiz dediğim gibi hazır. Şimdi birazdan makarna yapacağım yanına, bir de çorba yapacağım ve akşam yemeğimiz de hazır olacak Allah nasip ederse. Şimdi bir taraftan da yüz elli gram tereyağı eritin diyor. Şimdi ben valla göz kararı yapıyorum şu anda, bilmiyorum yani yüz elli gram var mıdır bilmiyorum. Özgür dedi ki fazladır bile ama emin değilim. Altını kısarak eriteceğim ki yanmasın tereyağı. Bu arada dolaptan da hemen tereyağı çıkarmam lazım. Çünkü başka tereyağımız yoktur. Şimdi biz buna yağ eritiyoruz ya canlar. Ayrıyetten bir de çay bardağından biraz daha az. Yani çay bardağı üçte dört, dörtte üç, dörtte üçün çay bardağı sıvı yağ. Yani üstü bu kadar falan açık kalacak anladığım kadarıyla. Ee, karıştıracağız bu tereyağını, o şekilde işlem yapacakmışız. O yüzden tereyağını erimesini bekliyoruz. Eğer köpük de oluşuyorsa tereyağınızda o köpükleri almamız gerekiyormuş. Bakalım şimdi ilk önce bir yağımız erimeye başlasın. Ondan sonra devam edelim. Kaynamaya başladı. beş dakika kadar bu şekilde kaynatacağız. Altını böyle bir kısayım çünkü Yoksa şey olacak. Bu arada limon falan hiçbir şekilde demiyor. O yüzden ben de sıkmadım. Şöyle beş dakika bir kaynasın. Bu arada ocağımı da turbo ayarını aldım ve yüz dereceye açtım. Önceden ısınmış olsun diye. Şimdi bir tek tereyağımızı bekliyoruz erisin diye. Baklavayla başlamadan cevizlerimi bir rondodan geçireyim. Onlar da hazır olsun. E şimdi ben bunun altını kapatacağım. Bence bu kadar yeterli. beş dakika olmadı ama bir de şöyle üstünde kalsın. Kapalı bir şekilde beş dakika zaten kaynayacaktır. Evet arkadaşlar, bence bu şekilde yeter. Çok fazla ince çekmek istemiyorum cevizleri. Ve e, bu paket beş yüz grammış. Yarısını koydum. Yani iki yüz elli gram falan. Tahminim yeter. Çünkü e, çok fazla büyük bir şeye yapmayacağım. Şöyle göstereyim. Şuradaki borcama yapacağım. Bu bizim için gayet yeterli. E, tereyağım da eridi. Kısık ateşte yaptığım için birazdan göstereceğim zaten size. Köpük de oluşmadı içerisine. Vallahi göz kararı koydum ben. Çay bardağı yok, üçte dördü yok, bilmem nesini bilmem. Azıcık karıştırdım. O kadar. Zaten ilk defa da duyuyorum ki e, tereyağının içine sıvı yağ olsun baklavada ama öyle yapmışlar. Şimdi bunu böyle bir çıkartalım. Bakalım inşallah yufkalar da güzeldir. Vallahi güzelmiş ha. Yörem markasının aldım bu sefer. Çünkü geçen Çiloğlu'nun aldım. Ee, maalesef beğenmedim. O yüzden bu sefer bunu aldım. Şimdi bu borcamı bu şekilde üzerine kapatıyorum. Ve aslında altından doğru mu şey yapsam, üstünden doğru mu, az mı? Neyse ben şöyle keseyim. Şimdi arkadaşlar bunu kesiyoruz. Bu şekilde. Kare şeklinde düz aşağı iniyorum ve bu şekilde de devam ediyorum. Şimdi bunun yarısını ayıracağız ve yarısını da yapacağız. Şimdi böyle bir şey yaptım ben. İz çıkardım zaten. O yüzden şöyle hemen buradan, e, buradan inşallah çıkartabilirsem çok şey yapmadan. Evet. Bir yarısı kesilmiş, bir yarısı kesilmemiş gördüğünüz gibi. O yüzden tekrar bir geçmem lazım.
Şöyle biraz zor oluyor ama ve lakin oluyor. Şöyle tekrar. Tabii bir de bunda kurumaması için dikkat etmemiz lazım biraz. O yüzden hızlı davranmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi mümkün olduğunca bu kenarlarını da kullanacağız tabii. Sanmayın ki kullanmayacağız. Kullanacağız. Evet, bazıları yırtıkmış. Bir şey ya, beğendim dediğim kırk yıl yaşamıyor ya. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şuraya tereyağımı alayım. Hemen üzerine bir tane altına bu şekilde yaydırıyorum. Hemen ilk katımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi yarı yarıya yapmamız lazım olduğu için evet bakın yarısı var yarısı yok. İlk önce şöyle bir ilk katımızı koyalım. Yani e, nasıl diyeyim size? Yani koyalım bakalım, bakacağız duruma. Dediğim gibi. Şimdi şu parçacıklardan hemen döşeyeceğim üzerine. Şöyle. Evet. Ve üzerine tekrar tereyağı tabii ki de. Şöyle gezdireceğim. Çok aşırı da abartmayın. Çok da yağlı olmasın. Ondan sonra tekrar şu yarıdan koyalım. Evet, Metehan bu arada çizgi film izliyor. Kendi kendine deliriyordu. Bu arada katları hiç saymadım. Artık göz kararı olacak biraz ama şöyle. Ondan sonra tekrar şu katlardan koyalım. Ziyan etmeyelim değil mi? Şöyle. Bir tane de şöyle koyayım tekrar. Tekrar bir tereyağı gezdiriyoruz. Ondan sonra şu kenarları biraz şey oldu ama neyse. Artık o kadar kusur. Kadıköy'ünde de o. Kadıkızı'nda mı? Kadıköy'ünde mi? Hangi köyde? <laughs> Bilmiyorum ama oluyor işte bir tanesinde. Şöyle. Hızlı bir şekilde ben bir şunu yarılayayım. Ondan sonra tekrar burada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, baklava bu şekilde oldu. Biraz oynattım keserken bazı yerlerini ama önemli değil. Şimdi bunu bu şekilde fırına veriyorum. Kenara aldım gördüğünüz gibi. Bakalım. Ee, fırınımı önceden ısıttım. Ee, yüz dereceye turboda. Şimdi hemen bakacağım ne kadar kalması gerekiyor ve kaç derecede olması gerekiyor. Çünkü ben sadece ısınsın diye o şekilde koydum. Evet. Şimdi bu arada üzerine kakao diyor. Şimdi biliyorsunuz ki tabii ki ben de kakao dökeceğim ama ben içme kakaondan dökeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki geçen tatlı yaptığımda bizim buranın kakao Türkiye'deki kakao gibi değil. Ben onu tamamen aklımdan çıkararaktan o kakao komple tiramisu mu yapmıştım? Ne yapmıştım? Bir tatlı yaptım.
Muzlu bir tatlı Erdbeer vardı içinde.
Neyse bir tatlı yaptım. Ve o tatlı sormayın. Ha, Ramazan'daydı hatta. Evet.
Evet, yengemler gelmişti.
Ramazan'daydı. İftara o tatlıyı yapmıştım. Sormayın gitsin yani. Allah'tan muhallebisi falan tatlıydı da yendi. Arkadaşlar şimdi okudum. Alt üst ayarında yüz yetmiş derecede bir saat on dakika pişirmiş. Ama üzeri kızarana kadar diyor önemli olan. Ve yavaş yavaş pişmesi diyor. Ondan sonra soğuk, soğuyan baklavamızın üzerine, yani baklavayı çıkardıktan sonra baklavayı da soğutacağız. Daha sonra şerbetin içerisine sütü katacağız. O şekilde üzerine gezdireceğiz. Yani ikisi de soğuk olması gerekiyor. Ondan sonra da bir daha işte kakaonu vesairesini üzerine serpip dolapta en az bir iki saat dinlenmesi gerekiyormuş. Öyle diyor. Arkadaşlar şimdi o sırada buraları hemen toparladım. Makarna e, suyumu koydum. Çorba da yapıyorum. Böyle bugünkü menü bu şekilde. Salata yapsam mı yapmasam mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Neyse bir çorbayla makarna olsun da ondan sonra duruma bakacağım bakalım. Baklavalarımız şahane gözüküyor fırında. Şöyle bir göstereyim size. Bu arada makarna, çorba vesaire de oldu. Bakın. Vallahi güzel gözükmüyor mu? Bence çok güzel gözüküyor. Biraz daha, biraz daha dursun. Şu an bir saat bir dakika oldu. beş on dakika daha dursun. Şimdi bu um, Şerbetimize süt ekleyeceğiz. iki su bardağı süt ekleyeceğiz. Ondan sonra bir daha, çünkü baklavamız da soğuduktan sonra şey yapacağız. Üzerine dökeceğiz. O yüzden bu da hazır olsun. Şerbetimizi koyduk. Sütümüzü ekledik içerisine gördüğünüz gibi. Ve e, karıştırdık. Bu burada böyle bekleyecek. Birazdan dediğim gibi çıkartacağım baklavayı. Vallahi çok güzel duruyor. Çok da güzel kokuyor. İnşallah lezzeti de güzel olursa soğuk baklava işi tamamdır. Bundan sonra yaparım yani. Şöyle bir daha bir bakayım. Vallahi enfes duruyor şu anda. Gerçekten yeme yanında yat. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz nasıl duruyor? Mis gibi oldu. Vallahi çıtır çıtır oldu. Şimdi biraz ılınsın. Ondan sonra ikisini buluşturacağız. Bakalım nasıl bir lezzet olacak. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi bayağı bir ılındı. Bu da bayağı bir zaten teminden beri bekliyor. Şimdi bu şerbetimizi güzelce bunun üzerine döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde dökmemiz gerekiyormuş. Ondan sonra da buzdolabına koyacağız. İnşallah yer bulursak tabii. Çekmesi için bir iki saat en az dinlenmesi gerekiyor. İlk önce bunu dökeceğiz. Ondan sonrasında üzerine kakaosunu dökeceğiz. Bu şerbet buna biraz çok değil mi diye düşünüyorum ama neyse bir, do bir dolandıralım bakalım. Yüzüyorlar çünkü şu anda. Bence yeterli. Fazla da şerbet koymayalım. Bu şekilde çekmesini bekleyelim. Şimdi üzerine hemen kakaonu da koyacağım. Arada şeyi çekmeden, Allah şeyi çekmeden koyuyormuşuz kakao. Tabii benim büyük süzgecim olmadığı için şu anda bu şekilde üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar baklava. Şimdi bunu dolaba koyacağız. Tabii daha sonra üzerine bir kat şey yapabiliriz. Şimdi bunu bakın, Allah aşkına bakın.
Bakayım.
Yani gayet lezzetli duruyor. Şimdi bunu dolaba yolluyorum. Bir kapatacağım çünkü birazdan. Bu arada hava fena geliyor. Kapattı iyice. Şimdi arkadaşlar daha tamamen çekmedi. Ama ben bir tane bir çıkartmak istiyorum ve bakmak istiyorum. Nasıl oldu diye. Şöyle şu ortadan bir tane bir çıkaralım. Tabii güzel kesememiş Zeynep. Yani bu şekilde gözüküyor. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Hmm.
Tabii ki soğuması lazım. Ilık şu anda. Ama lezzet harika. Gerçekten. Ve iyi ki bu Nesquik'i dökmüşüm, öbür türlü acı olurdu. Evet, daha gördüğünüz gibi çekmedi sütünü. O yüzden tekrar dolaba. kırk yıllık baklavacı mıyım be arkadaş? <laughs> O bakışın geleceğini biliyordum. Yani acaba kim böyle yapıyor bizim evde? Bir soğan bile doğrasa kırk yıllık aşçı mıyım be arkadaş diyor ya. Ben de kırk yıllık bahçı, bah, bahçıvan mıyım? <laughs>
Bahçıvansın işte. İşte gerçekler, gerçekler ne, ne güzel dökülüyor. Değil mi?
kırk yıllık bahçıvan mıyım be arkadaş diyecektim. Baklavacı mıyım be arkadaş yani.
Ya işte Allah'ın şeyi yok böyle adamın hayatını buna uğraştırır.
Niye? Niye? Keşke bahçıvan olsam. Bir bahçem yok ki bahçıvan olayım. Böyle yani canlar, umuyorum ki videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.